Türkiye'de başlıca problem olarak gördüğünüz üç şey sayabilir misiniz?
Ee, birincisi ekonomi. Yani bence tek şey ekonomi. Güzel değil abi.
Ekonomi neden bir problem şu anda günümüzde?
Yani işte gelen zamlar olsun, K D V'ye olsun zamlar. Fazla yani, çok fazla. Şimdi bir araba alıyoruz, bir araba kendimiz alıyoruz, bir araba devlete alıyoruz.
Peki bunun sebebi ne sizce? Yani şu anda hayat...
Telefon alıyoruz.
Ha-
Amerika'da Amerika'da bir adamlar bir günde telefon alıyor. Biz burada bir ayda telefon alıyoruz. Bir ay bir yeri çalışıyor.
Ekonomi iyi ya, ne telefonu?
Ekonomi iyi mi? Bu telefon ne kadar?
Ekonomi çok iyi.
Bak kullandığım telefona bak. yirmi yaşındayım, kullandığım telefona bak. Bak içtiğim sigara tütün bak.
Bende bu var.
İçtiğim sigara tütün.
Benim sigaram da var.
Abi sen de o zaman ekonomi iyi, nasıl iyi?
Ekonomi iyi. Çok iyi ekonomi.
Ya yalan, yalan kardeş, yalan ya.
Ben nasıl aldım?
Ekonomi iyi diyor adam, kullandığım telefona bak, içtiğim sigara tütün bak. Kırılmış o da. Yani işte
Peki sizce bu durum nasıl düzeltir? Ekonomiyi kim düzeltir?
ekonomi düzelmez bu saatten sonra ya bence.
Düzeltecek birisi çıkmaz mı sizce?
Düzeltecek birisi var. Burada söylemeyeyim ya. Az, ama şu başımızdaki insanın ilk önce değişmesi gerekiyor bence.
Peki kim gelmeli sizce?
Vallahi işte düzeltecek biri gelmesi gerekiyor ya.
Var mı öyle birisi?
Şu anlık yok, göremiyorum ben.
Var demiştiniz.
İşte o da bende kalsın.
Peki teşekkürler, sağ olun. Ekrem İmamoğlu'nun Cumhurbaşkanı adayı olması halinde destekler misiniz diye soruyorum.
Destekleriz.
Peki hangi özelliklerini beğeniyorsunuz? Ne...
Atatürkçü olması. İçimizden milli, içimizden biri olması, milliyetçi olması. Bu ülkeye çok yararlı dokunur. Mansur Yavaş da öyle dedi kendisi. Böyle.
Peki Ekrem İmamoğlu'nun aday gösterilmemesi halinde kimi desteklemeyi düşünüyorsunuz?
Vallahi İstanbul seçimleri olduğu için şu an bilemiyorum. Ama İstanbul seçimleri olsaydı Ekrem İmamoğlu'nu desteklerdim. Şu an Ankara'dan Ankara'dan
Cumhurbaşkanlığı seçimlerini soruyorum. Cumhurbaşkanlığı adaylığında.
Buyurun.
Önümüzdeki sene Cumhurbaşkanlığı seçimleri var. Aday gösterilmesini istediğiniz başka birisi var mı Ekrem İmamoğlu'ndan başka?
Vallahi aday göstermek istediğimiz Mustafa Sarıgül veya da Kemal Kılıçdaroğlu. Ama ilk başta Mustafa Sarıgül.
Kazanma şansını ne olarak görüyorsunuz?
yüzde elli yüzde elli.
Kazanır mı sizce?
Kazanır.
Peki teşekkürler, sağ olun. Önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Ekrem İmamoğlu aday gösterilirse desteklemeyi düşünür müsünüz?
Ya desteklenir, desteklenmeye de başarılı olamaz o ya.
Neden başarılı olamaz? Neye göre söylüyorsunuz?
Belediye yönetemedi ki ülkeyi yönetsin ya. Öyle bir kapasitesi yok onun.
Peki kim aday olursa desteklersiniz?
E valla genelde gene yani, yani eski Cumhurbaşkanı yani
Şu an gidişattan memnun musunuz?
İdare eder. İdare eder.
Muhalefet bir ekonomik kriz var diyor. Etkileniyor musunuz?
Ya var tabii, kriz var. Öyle bir şey değil yani. Var. Yok değil, var. Geçer bunlar.
Peki tekrar aynı hükümet mi düzeltir diyorsunuz?
E yine bunlar düzeltir. Kim düzeltecek yani? Çünkü diğerlerine bakıyorsun yani altısı, yedisi, sekizi hepsi hepsi bir araya da gelse. Ee, ya bir belediye yönetemiyorlar ya. E tabii yani bir belediye yönetemiyorlar.
Teşekkürler. Sağ olun. İyi günler. Önümüzdeki seçimlerde, Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Ekrem İmamoğlu'nun aday olması halinde desteklemeyi düşünür müsünüz?
Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun e, adaylığı esasında desteklenebilir. Neden? Çünkü bu e, partili cumhurbaşkanlarının artık e, alışmaya başladığımız için eninde sonunda hani bazı eleştiriler tamam alıyor ama eninde sonunda siyasi tercihler de var. Eninde sonunda partinin de tercihleri olacak ve mecburen ister istemez hani e, belediye başkanlığında e ister istemez takındığı tavırları muhakkak ki takınamayacaktır. Takınacak olursa zaten C H P'yi de bitirir, kendini de bitirir. E ona göre muhakkak e, C H P'nin de herhalde yöneticileri bazı bir şeyler düşüneceklerdir. Ekrem İmamoğlu'nun da açıkçası biraz daha sorumlu bir insana dönüşmek ihtiyacı hissedeceği de kesin.
Peki İmamoğlu aday gösterilmezse siz kimin aday gösterilmesini istersiniz?
E o zaman ben Mansur Yavaş isterim tabii.
Neden peki Mansur Yavaş?
Valla Mansur Yavaş o kadar fazla alıştık ki bir de özellikle bir çok çalışkan bir adam, ekseriyetle hata da yapmayan bir insan. Yani bir hukukçu zaten. E ona göre de kendi ciddiyeti var. Ben şahsen hani hukukçu bir cumhurbaşkanı hani şahsen benim fevkalade hoşuma gider. Çünkü eninde sonunda bu devir artık hani adalet devri, adalet böyle yolundan çıkmış gibi de gözüküyor. Adaletsizlik devri benim hiç hoşuma gitmez. Açıkçası bu açıdan e, Mansur Yavaş ciddiyetinde, Mansur Yavaş kültüründe, onun e, hukukçu iş geçmişi hani çerçevesinde fevkalade bence düzgün bir insan olacağını inanıyorum. Zaten e, ülkücü kökenli ama buna karşılık dikkat ederseniz sağcı solcu herkesi de ayrıca hani kucaklayabilen bir insan. E şimdi böyle bir adamın da nesini e, beğenmeyeceğiz? Sonuçta bir cumhurbaşkanından bunu beklememiz lazım. Sağcı solcu herkesi kucaklayabilmeli bu adam ve adil bir insan olmalı.
Peki seçimlerde hükümet değişikliği öngörüyor musunuz?
Vallahi bilemiyorum. Önceki seçimlerde bazı şeyler tabii ki oldu. Belki bu seçimlerde de düşünülebilir. Ama e, mevcut şeyde, e, gidişatta, halk nabzında esasında bazı değişiklikler olabilir diye de düşünüyorum yani.
Teşekkürler. Sağ olun. İyi günler. Önümüzdeki seçimlerde Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Ekrem İmamoğlu aday gösterilmesi halinde desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Yani düşünmüyoruz e, Ekrem İmamoğlu'nu.
Neden düşünmüyorsunuz?
Çünkü yani söylemlerini beğenmiyoruz. Mesela Ekrem İmamoğlu konuşuyor. Avrupa'dan e, kutlama mesajları geliyor. En çok da Yunanistan'dan kutlama mesajları geliyor. O yüzden ben Türk insanı olarak biz istiyoruz kendimizden birini destekleyelim isteriz.
Ekrem İmamoğlu bizden birisi değil mi yani?
Yani biz öyle görüyoruz yani vatandaş olarak öyle görüyoruz.
Peki sizin adayınız kim?
Ya ben benim adayım bizden biri olur. Yani isim e, çok önemli değil.
İktidardan mı muhalefetten mi birisi?
Ya şey olacak, benim adayım milleti seven adam olacak. Millet için çalışacak. Yani özde değil, sözde değil, özde olacak. Onu görürsek destekleriz. İsim önemli değil. Yani bizden birini, biz yani dışarıdan ittirmelerle e, işte insan seçmekten bıktık millet olarak.
Şu an saydığınız kriterlere göre Türkiye'de öyle birisi var mı aklınızda olan?
Yani şimdi siz şeyli soruyorsunuz da, noktalı soruyorsunuz da, hedefli soruyorsunuz da. Ha biz e, burada yani ithal insanlar istemiyoruz ülkemizde. İthal insanların seçilmesini, bizim tarafımızdan seçilmesini onaylamıyoruz. O yüzden oy vermeyiz. Yani özde olan insan gelirse, sizin dediğinize göre işte iktidar yerli, muhalefet ithal size göre.
Biz öyle bir şey demiyoruz.
Size göre yani sorduğunuz soru onu gösteriyor. Ha şimdi bu memleket için kim çalışıyorsa bakacaksın. Biz ben matematiği seven biriyim. Toplama yapacaksın işte. Sağ işte diyeceksiniz ki alt alt yazacaksınız. Burada kim var ne düşünüyor, burada kim var ne düşünüyor, ona göre karar vereceğiz.
İşte şu anda siz onu e, yapmış olarak size soruyorum.
Baktığımız zaman Cumhurbaşkanı var zaten. Yani şimdi Recep Tayyip Erdoğan dışında şu anda ortada olan bir şey yok. Zaten aday da yok başka. İşte Ekrem İmamoğlu olsun mu? İşte Mansur Yavaş olsun mu? Adam diyor ki abi ben diyor işte belediyeyi de diyor, belediyeyi diyor ileri noktaya getiriyorum diyor. Belediye çağ atlatacağım diyor hepsi. Ha belediyenin çağ atladığını millet görecek. Atlatabilmişse verir zaten. Ama diyoruz ki iyi bir şey yaptığımız zaman milletten ses çıksın. Dışarıdan ses çıkmasın. Mesela işte Yunanistan'ın İzmir'deki işte dışarıdan gelen bir adamının işte orada işte Türkiye'ye sokulmaması, işte isim benzerliği bilmem ne, onu savunmasın, onu atlamasın. Desin ki Türk insanı işte Avrupa'da işte kötü muamele görüyor. Vize işlemlerinde şu yapılıyor. Kendi memleket, kendi insanlarına sahip çıksın. Ama bir bağ var ki insanlar kendi insanlarına sahip çıkıyor diye de düşünüyoruz.
Teşekkürler, sağ olun. Önümüzdeki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde Ekrem İmamoğlu aday gösterilmesi halinde desteklemeyi düşünüyor musunuz?
Hayır.
Neden?
Ya çünkü şöyle, şimdi mesela başımızda Recep, Recep Tayyip Erdoğan var. Ee, başımızda olduğu halde biz bu haldeysek yarın öbür gün başka biri gelse bile yani çok farklı bir mecralara gitme şansımız var.
Nasıl yani, biraz daha açar mısınız?
Şöyle söyleyeyim. Mesela şimdi şu anda başımızda Recep Tayyip Erdoğan var değil mi abi? Şu anda mesela bir asgari ücretiyle geçinme şansınız var mı? Yok. Her ne kadar da asgari ücretine zam yapılırsa onun kat ve kat fazlasını geri alıyorlar. E şimdi atıyorum yarın öbür gün başka birisi geldiği zaman o da aynı bunun gibi yapacak.
Peki ne olacak? Bir aday seçmeyelim mi? Birisini aday göstermeyelim mi? Ne olsun?
Yani aday gösterip göstermemek değil abi. Aday gelecek adaylar kim olursa olsun en azından ülkenin ülkeyi düşünmesi gerekiyor. Bir insanın eee, Asgari ücretiyle geçinmesini sağlayabilecek bir koşullar geç- gerektirmesi gerekiyor.
Böyle bir söylemi yok mu ismi geçenlerin?
Yani şu an hani ben siyasetten pek fazla anlamam. Hani iç işim de olmaz ama dediğim gibi hani başımıza kim gelecekse bile ilk önce ekonomi ve insanları düşünmesini isterim ben.
Teşekkürler. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler.